Ya müşteri yönetimi kuruluşun her aşamasında önemli. Çünkü müşteri yoksa kuruluş da yok. Müşteri dediğimiz kesim o kuruluştan beklentisi olan kesimi temsil ediyor. O beklentiyi karşılayabilmek, aşabilmek kuruluşun varlığı ile ilgili bir olay. O beklenti karşılanamazsa, aşılamazsa kuruluşun uzun vadede varlığı tehlikeye giriyor. Dolayısıyla her daim kuruluşlar müşteri odaklı çalışmak zorunda. Ama burada da müşteriyi çok da ön plana çıkarmış olmayayım. Sonuçta kuruluşun müşteri dışında da paydaşları var. Kuruluşun çalışanları bir paydaş, kuruluşun hissedarları bir paydaş, kuruluşun kendi ekosistemindeki toplum tedarikçileri diğer bir paydaş. Bir kuruluşun sürdürülebilir başarıyı yakalaması müşteri odaklı olması gerektiği kadar diğer paydaşları da gözetmesine, onların da beklentisini dengeli bir şekilde karşılamasına bağlı.